Yeniden merhaba. Reporter'a devam ediyoruz. Reporter'ın ilk bölümünü atalı tam 2 ay falan olmuş ve hiç farkında değildim, üzgünüm. Bunun ilk bölümünü 3 Ekim'de atmışım ve bu oldukça tuhaf. Yani bilmiyorum, ben atalı sadece 1-2 hafta olmuştur diyordum. Ama zaman hızlı geçiyor be. Nerede kaldığımı bile unuttum. Farkında değildim. Her neyse, devam edeceğim. Ya yine büyük ihtimal Doki Doki gibi bir şey olacak ama o kadar da uzun olacağını sanmıyorum yine de. Doki Doki bir ayda bitirebileceğim bir oyundu ama 7 ayda bitirdim. Hatta bir ay bile değil, 2 haftada bitirebileceğim bir şeydi. Ama 7 ayda bitirdim. Mükemmelim. Yani bu da bölümlü bir şey olduğu için umarım bunu o kadar sürede bitirmem. Gerçi daha şimdiden ikinci bölümdeyim ve 2 ay oldu ama o kadar uzun süre geçmemesi için uğraşacağım. Uğraşacağım. Evet, en son burada kalmıştık. Beni baştan mı başlatırsın yoksa kaldığım yerden mi? Yani chapter olarak mı baştan başlatırsın? Ha evet, baştan başlatıyor. Anlayabiliyorum. Keşke gece saat 12 olmasaydı. Ama olsun, severiz. Severiz. Gel gel. Oo, kaçıyor musun? Oo, bunu unuttum. Doğru, bu vardı. Kutu attığını unutmuşum. Evet, burada da böyle ışınlanıyordu kız. Evet, sorun yok. Ve televizyonumuz. Burada da ne olduğunu bilmediğim bir işaret vardı. Ha bir de siz yokken biraz daha burada bir şeyler yapmaya çalıştım da oradaki kapıyı açabilmek için. Birinci bölümü izleyenler hatırlar. Şimdi burada tuhaf tuhaf saçma fotoğraflar buldum önce. Böyle oldukça saçma fotoğraflar. Mesela böyle bir kadın varmış. Gerçi adam da olabilir, emin değilim. 1995'te yaşamış ve 2017'de ölmüş. Aslında bayağı genç ölmüş ama böyle saçma saçma fotoğrafları var herkesin burada. Yalnız bir dakika. Arkalarına bakmamıştım. Daha yeni bakıyorum. Hepsi aynı tarihte mi ölmüş? Ha yok. Evet, aynı tarih. Doğum yılları farklı ama aynı tarihte ölmüşler. Bu 4 kişi. Ve hepsinin de saçma saçma fotoğrafları var. Bir dakika. Burada kağıt varmış lan.
Mükemmel. Bir dakika lan. Bu ha Morse alfabesi mi? Ya kesinlikle mükemmel anlarım ben Morse alfabesinden ha. Öyle böyle değil hem de. Şimdi Morse alfabesiyle uğraşacağım. Biraz uzun sürebilir. Sadece biraz. Evet, sonunda açtım. Biraz uğraştırdı ama olsun. Yine de uğraştırdığına değer umarım. Oo. Camdan dışarı bakabilir miyim? Hayır, sadece yansımamı görebiliyorum. Anladım. Oo. Camdan mı geldi sandalye? Ha, buradan. Ve yere bir şey mi düştü? Ha. Anlayabiliyorum, anlayabiliyorum. Ben önce bir burayı incelemek istiyorum da bir dakika. Sedye var. Kanlı sedye ve kan var. Güzel. Bu ne? Evet, mükemmel bir şeymiş. Kapı var. Ve kanlı ayak izleri güzel. Ama orası biraz dursun. Lütfen dursun ora. Önce bir buraya bakayım. Kanlı ayak izleri olan bir yere gitmektense uçan sandalye gelen yere gitmek bence daha iyidir. Telefon. Telefon. Polis mi acaba? Hani olabilirse bir imkan. Bir olasılık. Açtım mı ben telefonu? Tıkladım. İyi de sen niye açılmıyorsun ve buralar niye böyle? Oo, canım yanıyordur. Ha, buralara giremiyorum, anladım. Elektrik falan var. Kapılar. Oo. Havalı yermiş abiler. O, hayır. Kapı kendiliğinden kapandı. Ve neden oraya girince tuhaf bir müzik çaldı? Bunu istemiyorum. Müzik istemiyorum. Hey, gece saat 12'de oynuyorum ve bunu istemiyorum. Bu ne? Önce buna bakmak istiyorum lütfen.
Yakışıklıymış. Sen nesin? Psikoloji kitabı mı bu, ne bu? Psikoloji falan yazıyor. Neyse. Sanırım buraya gitmek zorundayım. Abiler selam, ben geldim. Bunların biri benim için mi acaba? Boş tabi bir tanesi hani. Boş olanı kendim sallayabilir miyim? Sallayabiliyorum lan. Çok iyi salladım. Abiler siz nasılsınız acaba? İyi sallanıyor musunuz? Abi sen... Abi bunlar ne? Ne? Oo, oha sen canlısın abi. Abi? Abi sen konuştun. Bunlar ölü tamam ama sen canlısın. Ve çöpte neler var lan öyle? Organlarınız mı bunlar sizin neyiniz? Abi sana nasıl yardım edebilirim? Abi bağırıyorsun anlıyorum da. Filmlerdeki gibi onu yap bunu yap da yapayım. Abi vallahi yaparım. Abi psikolojimi bozdun abi. Özür dilerim, ben gidiyorum. Sinekler de zaten ayrı bir sorun. Kapıyı göremiyorum düzgünce. Abiler siz orada eğlenin ya. Beni karıştırmayın. Burası kilitli. Burası kilitli ve ayak izleri olan yere gidiyoruz. Mükemmel. Bir dakika. Çok iyi, çok iyi. Beyler. Kanlı sedye, kan, kan ve o kanın ayak izleri. Geçmiş olsun. Çok iyi. Ayak izleri buraya geliyor. Tamam, fark edebiliyorum ve... Ya yine mi şifre? Ve adam neden buraya ellerini koymuş? Evet, şifre. Çok iyi. Önceki şifre mi acaba lan? Yok, olmuyor. Önceki şifre değil.
İyi de ben bir yerde şifre göremedim ki. Şifre nerede olabilir? Şimdi hayal gücümüzü biraz kullanacağız. Buralardan uzak durmak istiyorum. Şimdi bir şifre korku oyunlarında nerede olabilir? Şu anda böyle bir yerdeyim ve bu şifre nerede olabilir? Bence o cesetle alakalı bir şey var. Abi şifreyi biliyor musun abi? Abi üstünde falan mı yazıyor? Ya abi kusura bakma da abi bana çarpma. Abim bir dakika. Alabiliyorum. Abi ya beyin bu. Abi beyin lazım mı? Abi beynin yuvarlanıyor. Abi. O dur anahtar. Abi beyin lazım mı? Neden düşüyor bunlar? Bir dakika, beyinleri çarpmamam lazım. Abi beyin lazım mıydı? Abi sen içine mi aldın beyni? Abi sen beyni içine mi aldın? Anlıyorum abi. Anlıyorum. Sen içine alsana kanka. Tamam sen alamıyorsun. Anahtar var. Diğer beyin de orada yuvarlansın. Sıkıntı yok. Kilitli olan yer burasıydı ve burayı açabileceğim sanırım diyecektim. Hayır. Nereye açabileceğim? Kapı kapandı. Mükemmel. Buralar belki... Hayır olmuyor. Tamam. Ya ara gelmiş benimle bir tane içeriden. Ve ara duvarın içinden geçti. Çok iyi. Şimdi ben bununla nereye gidebilirim ki? Geri gidebiliyor muyum? Ha gidebiliyorum. Tamam ben gidemiyorum sanıyordum. Büyük ihtimalle orası kilitlenmiştir diyordum. Bu taraf. Bu kapı. Burası mı açılacak acaba? Burası olabilir mi? Yok, burası hiç olamaz. Peki burası? Buradaki kapı açılıyor muydu? Yo. Başka neresi kalıyor ki?
Bir dakika. Burada bir tane daha mı kapı var? Bir dakika lan, ben telefonun ne olduğunu unuttum. Karanlıkta bundan sonra telefonla gideceğim. Ama sanki telefon biraz daha yavaşlatıyor. Koşarken falan neyse. Bu nerenin o zaman? Burası zaten şifre istiyor. Evet, şifre istiyor. Oyun kendisi süre dolduğu için kapattı değil mi? Değil mi? Evet, güzel, tamam. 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 Güzel. Tamam, o zaman ben biraz uğraşacağım yine. Şimdi öncelikle özür dilerim ama bir tane bu oyunu oynama videosundan izlemek zorunda kaldım. Çünkü gerçekten bulamadım. Böyle bir yer varmış burada. Hiç aklıma bile gelmedi. Bu çalışıyormuş. Evet, gerçekten bu varmış ve çalışıyormuş. Aklıma bile gelmedi. Sadece o kırmızı yerlere falan sokmam gerekiyor bunları. Fazla zor bir şey değil. Ama biraz uğraştıracak. Sen oraya, sen... Ha dur, yanlış koyamıyoruz hiç. O zaman bir dakika. Tamam, bu da biraz uğraştıracak. Abilerim, biraz burada durmamın sakıncası olmaz değil mi? Anlayabiliyorum. Tamam, bunu da yaptım. Ve çalıştırdım. Ve ha, açıp kapatabiliyoruz bunu, anladım. Son açık mı? Burayla alakalı bir şey olması lazım sanırım bunun. Evet. Kapıyı da kapatayım, buradan arılar, sinekler falan gelmesin. Gelmiş gerçi ama bazıları her neyse. Saat çalışmıyor. Bu hoşuma gitmedi. Bir dakika, bunları inceleyebiliyorum. Bak kesin bunlardan birinde şifre falan yazıyor. Çünkü hep böyle şeyler de olur şifre.
Bu ne? Lamba düğmesi var ama kullanamıyorum. Tamam, sorun değil. Alışsız böyle hani yaratıklara falan sıkıntı değil. Ama beni kovalamadığın sürece sıkıntı değil. Raporumuz. Tabi bizimse. Ama bence bizim değil. Gerçeği bizim de olabilir. O ne? Bu o yaratık mı? Ha. Oh. Demir adam gibi bir şey. Ve ölmüş. Tabi bu o adam mı emin değilim ama. Böyle bana her an saldıracakmış gibi bir his var içimde ama. Umarım öyle bir şey olmaz. Güzel kağıt. Bir tane daha kağıt. Kağıtlara bakıyorum çünkü bir şeyler olabilir. Belki bunda da yazıyordur hani şifre falan. Ya da sanmıyorum bunda olduğunu. Peki şifreyi nereden bulacağım? Şifre hala yok. Burası açıldı mı? Yo. Bir dakika. Ha doğru, bu kapıydı, pardon. Şifreli kapıyı o sandım bir an. Evet, ayak izlerinden tanımalıydım. Burası 35 52. Tamamdır. Oo, chapter 3. Chapter atladım. Güzel. Ve artık daha da tuhaf bir yerdeyim. Telefon burada şart olacak. Elektrikli yerler. Güzel. Oh. Abim ya da ablam, sen nesin? Orada kalmaya devam et. Şimdilik burada bırakıyorum çünkü bence zaten yeterince oynadım. Eğer şifreler konusunda falan sıkıntı yaşarsanız oyunu oynarken, siz de tabii oynuyorsanız veya oynayacaksanız, şifreler konusunda eğer sıkıntı yaşarsanız lütfen bana söyleyin, size yardımcı olurum. Size şifreleri veririm çünkü şifreler değişmiyor zaten. O yüzden pek sıkıntı olmuyor. Ve söylemem de zaten pek bir şey değiştirmez.
Eğer oyun hakkında yardımcı olmam gerekirse size yardımcı olurum. Her neyse, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yine bir dahaki bölümünü 1-2 ay sonra atmam. Tabi üşenmezsem veya unutmazsam veya zaman hızlı geçmezse. Her neyse, Reporter'ın bir dahaki bölümlerinde görüşmek üzere. Ve ha bir de bazen söylemeyi unutuyorum video sonlarında. Eğer sizin de bana önermek istediğiniz korku oyunları olursa istediğiniz bir şekilde önerebilirsiniz. Ancak lütfen benim oynayabileceğim bir tarzda olsun. Ama korku oyunu olmasını isterim. Önereceğiniz oyunun. Belki korku oyunu olmaya da bilir ama yeter ki benim tarzım bir şey olsun. Sizin isminizle o korku oyununu büyük bir zevkle oynarım. Yorumlarda belirtebilirsiniz oynamamı istediğiniz bir oyun varsa. Görüşmek üzere ve bay bay.